Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Oyun Radarı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle Androders bölüm dört ile devam edeceğiz. Bölüm dörtte YouTube YouTube derslerini, videolarını çekmeye başlayacağım. Androders videosunu bu sonra atacağım. Bölüm dörtten sonra atacağım. Ee, bugün sizlerle yapacağımız bölüm e, ikinci kolay bölüm. Baya kolay. Ee, nasıl Android'de ve P C'de, zaten P C'de de geçerli bu. Ama biz Android üzerinden yaptığımız için. Öncelikle e, nasıl video indirilir onu göstereceğim. Bunun için e, istediğiniz YouTube'un istediğiniz videonun U R L'si gerek. Bunun için mesela diyelim bizim videolarımızdan bir tanesini indirelim. Androders yazalım mesela. Androders. E, arkadaşlar bunları yapmak istiyorsanız YouTube'da mesela bulduğunuz ama ismini, ismini bilmediğiniz bir videonun nasıl indir, nasıl U R L istiyorsanız onun için öncelikle paylaş kısmına basıp e, orada panoya kopyala deyip yapabilirsiniz. Kolay. Biz bölüm iki yapalım buradan. Şöyle aldık, kopyala. Ve şimdi arkadaşlar YouTube M P dört M P dört yazıyorsunuz. Sonra şöyle bir YouTube falan filan ilk çıkan şeye tıklıyorsunuz. Kolay. Link here yazıyor. O link here'e tıklıyorsunuz. Buraya sonra üstüne yapıştır diyorsunuz. Download M P dört diyorsunuz. Birazdan çıkacak, nasıl bir şey oldu. Ee, şimdi download diyorsunuz. İndirme başlıyor diyor. Şurada gözüküyor S V R YouTube falan. O birazdan inecek arkadaşlar. Ee, Androders videomuzda ama onu mesela izleyeceğiz zaten. İnecek. Böyle iniyor arkadaşlar. Siz bu şarkı dinleyebiliyorsunuz, izleyebiliyorsunuz. Ee, tavsiye ettiğim şey, mesela internetiniz yavaş. Bir yerde internet buldunuz. Ee, direkt bence oradan istediğiniz videoların hepsini indirip ya da film film indirip kolayca yapabilirsiniz. Ama bunun tabii ki de linki YouTube olmak zorunda. Ee, YouTube'suzu göstereceğim bir daha bir başka videomda. Ee, YouTube derslerine başlayacağım. İlk videomuz küçük resim yap, e, küçük resmi ayarlama olacak. Onun üzerine biraz çalışacağız. Ee, evet arkadaşlar. Ee, bugün, bugün bu kadar. Bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.